Kurallara uydunuz. Kulvar içinde ağır yanaştınız. Yeleğinizi kullanıyorsunuz. Ama böyle böyle ıslakta kalmayın.
Bir... Olmaz mı öyle?
Yok, ön, önce güvenlik yelek suda çıkınca ıslak yeleğimizi çıkartıyoruz, tişörtümüzü giyiyoruz.
Güvenlik önemli mi bu kadar? Tamam, peki hemen onu yapalım.
Hemen tişörtümüzü giyelim, ondan sonra muhabbet.
Sonra konuşalım. Yaz gününden merhaba. Tatil bölgelerindeyiz yine ve tatil denince aklına gelen su sporları ve jet ski ile yayına başladık.
Ne kadar güzel.
Bir jet ski'yi bize anlatın.
Aktif bir yayın.
Ee, çok güzel bir keyif.
Bu son, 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 son yıllarda moda olan e, bir deniz motosikleti, jet ski bir markanın patent şeyi.
Jet ski'ye binmek. Mikrofonu yakın tutalım.
E, Bayağı popüler oldu. Aynı zamanda federasyona da e, bağlı. Spor olarak yarışları yapılıyor.
Bir şeyi de gösterelim mi? Hemen buradayken yanından ayrılmadan önce.
Tabii.
Önemli güvenlik.
Bu e, bile bir tabii bileğe takılıyor ki e, jetin üstünden düşme anınızda bu çıkarak motoru stop ettiriyor.
Bunu bir anlatalım. Bu önemli çünkü. Tabii.
Dolayısıyla e, motor vermesini önlüyor.
Kendine zarar vermesini önlemiş oluyor. Evet.
Ondan sonra ayrıyeten diğer stop mandallarınız da var.
Hı hı.
Güvenlik kulvarından e, yavaş yavaş rolanti hızında çıkıyorsunuz. iki yüz metre açığa çıktıktan sonra da jeti kullanmaya başlıyorsunuz. Ancak yine de açıkta kullanırken hiçbir zaman için e, denizdeki araçlara iki yüz metreden fazla yaklaşmıyorsunuz. Bu, bu çok önemli.
Evet. Plajlara da yaklaşmamak gerekiyor.
Tabii zaten plajların iki yüz metre açığında oluyoruz ve hiçbir zaman içinde E, şeye yaklaşmıyoruz.
Çünkü hı hı.
E, diğer deniz araçlarına yaklaşmıyoruz.
Sahile yaklaşmıyoruz, plajlara, deniz araçlarına yaklaşmıyoruz.
Sahile yaklaşıp yaklaşmıyoruz. Bu belirlenmiş
Bir, bir de dikkat ediyoruz çünkü e, yüzenler olabilir açıkta.
tabii. Zaten zaten denizde e, artık e, herkesin kurallara uyması lazım.
Bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor.
Gördüğünüz gibi yüzme kulvarları var.
Evet. Bir emniyet şeridi var.
E, emniyet şeridi var.
Evet.
İnsanlarımız bunun içinde yüzmeli. E, eğer dışarıda bir yüzme yapılacaksa insanlar manşı da geçiyor ama nasıl geçiyor? Yanında refakat teknesiyle geçiyor. Açık denizde evet, derneği başkanı.
Can Kurtarma ve Su Sporları Derneği Başkanısınız Arif Yılmaz.
Evet.
O yüzden de bunlar önemli.
Evet.
Ee, yani kafama göre ben yüzerim, bana kimse karışamaz, denizdeyim. Bunun için de izin mi alacağız gibi bir şey yok.
Evet, yok yok. Çünkü ne kafama göre yüzerim var, ne kafama göre dalarım var. Hep hepsinde bizim kurallara uymamız lazım.
Şu an ne yapıyorlar? Bakın evet.
Şu, şu anda evet, e, banana diye tabir ettiğimiz şişme deniz oyunlarından birine çıktılar.
Şimdi. Hı hı.
E, ondan sonra bunun gibi çeşitli e, oyunlarımız var. Şimdi e, dalış yapıyorsanız dalış şamandıranız olacak. Yüzme yapıyorsanız güvenlikli alanda yapacaksınız. Can kurtaranlarımız var kıyıda. Can kurtaran gözetiminde olacak. Ha, siz açık deniz yüzücüsüyseniz yanınızda refakat teknesi olacak, kafanızda boneniz olacak. Yani bir takım
Yüzmek için bu kadar tesisat gerekiyor mu?
gerekiyor. E, önce can güvenliği ise bu gerekiyor. Hatırlayın, bir deniz bisikletinde bile e, Urla'daki bir kazada kaç kişi birden boğulmuştu. O yüzden önce güvenlik. Biz burada insanlara can yeleği vermeye kalktığımız zaman, ha ben yüzme biliyorum, ne olacak ki diyorlar. Halbuki e, baygın bir insan yüzebilir mi? Biz, biz bu olayları yaşadık. Şimdi binlerce turist var. Hangisinin sarası var, hangisinin başka bir rahatsızlığı var bilemezsiniz. Güneş çarpması olabilir. O yüzden önce güvenlik.
Biraz da şöyle kameraya doğru da dönerseniz.
Evet.
Evet, bana doğru, bana doğru. Evet, bu kamera zaten yakalar.
Tamam.
Peki, e, su sporlarını yaptırıyorsunuz burada. E, güvenlik önemli dediniz. Ben de jet ski'ye binerken can yeleği taktım. Bütün herkes takıyor.
Evet.
Bu peki ciddi anlamda denetleniyor mu?
Tabii ki, tabii ki.
Yani bu nasıl sağlanıyor peki?
Şimdi, şimdi bir kere e, turizm amaçlı sportif turizm kurulu var.
Kim denetliyor bunu?
İlçelerde kaymakamlık, illerde valilik baş, başkanlığında. Bunda yer alan çeşitli kuruluşlar var. Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın denetimleri var. Belediyelerin denetimleri var. O yüzden e, yani denetim konusunda e, hiçbir sıkıntı yaşanmıyor. Zaten e, su sporları istasyonları açılırken de her türlü denetim yapıldıktan sonra, yani araçların, e, personelin ehliyetleri, yeterlilikler, sigortalar, bunların hepsi denetleniyor. Ondan sonra işe başlayabiliyorsunuz.
Bu su sporlarına girmek çok kolay mı? İki tane jet ski aldım, bir banana aldım, bir de tekne aldım. Tamam mı yani?
Hayır, değil. Değil, öyle değil. Yani bunun e, birçok aşaması var. En zor yapılan işlerden biri, e, normalinde iş yerleri bir kere ruhsat alır açılır. Su sporları işletmeleri her sene ruhsat alır.
Her sene.
Her sene ruhsat yenilenir.
Niye?
Öyle yönetmen.
E, denetim yok mu ki de her sene yeniden ruhsat alıyorsunuz?
Denetim olsa da her sene e, ruhsat alınır.
Sezonluk iş yapanlar çok olduğu için mi olabilir?
Zamanında çıkan, doksan yedi yılında çıkan yönetmeliğe göre bu böyle oluyor ama zaman içinde onun da eksikleri görüldü. Turizm Bakanlığı tarafından yeni bir deniz turizmi yönetmeliği hazırlandı.
Hı hı.
O da yayınlanmak üzere. O yayınlandığında bu tarz e, aksamalar da e, şeye kaldırılacak, ortadan kalkacak.
Şimdi e, muzla gidiyorlardı ve düştüler.
Evet.
Buradaki en zevkli bölüm de e, orada düşmeden ayakta kalabilmek.
Evet.
Ama düşünce de keyifli oluyor.
Şimdi orada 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 bir oyun gibi. Onlar düşmemeye çalışacak, kaptan düşürmeye çalışacak.
Siz de düşürmeye çalışın.
Bazen çok korkan olsa düşürmeden de dalgalardan sıçrayarak onu yaptırabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ee, böyle su eğlencesi olarak insanların çok hoşuna gidiyor.
Ne tür su sporları var? Biraz onları da tanıtalım. Şimdi bizim benim geldiğim jet ski. Bu banana.
Jet ski var. Ee, ondan sonra su kayağı. Su kayağı ile beraber wakeboard ve kneeboard dediğimiz yine değişik aparatlarla yapılan kayak çeşitleri var. Onun haricinde işte demin gördüğünüz banana var. Ringo diye tabir ettikleri e, duvarda asılı birazdan görürsünüz e, diğer araçlar var. Big Mabel var. Katamaranlar var, sörf var, deniz bisikleti var, kano var.
Yok yok yani. Burada dikkat edilmesi gereken husus ne? Bir izleyicilerimize anlatalım. E, tekne sağa giderse bananadakiler...
Şimdi bu, bu dö, dö, dönüş istikametine göre yatmak gerekiyor banananın üstünde.
Hı.
Dönüş istikametinde yatmak gerekiyor. Sürücüye çok iş düşüyor. Belli hız limitlerinde çekmesi gerekiyor e, şeyi, e, bananayı.
Can yeleği hepsinde var, evet.
Can yeleği mutlaka herkes e, kullanıyor. Kontrol altında yapıldıktan sonra da hiçbir problemi olmuyor. E, gayet de e, keyif alıyor. Zaten amacımız şu. E, çok turist getir, getirelim diye uğraşıyoruz ama çok turist getirmenin yanı sıra tur, turist ben ben tamam tamam ben bunu alıyorum.
Mikrofonu tutmuyorsunuz ama Arif Bey. Hayır, ben ben de kalsın, ben kontrol edeyim.
<laughs> Tamam. Ee, şimdi turistlere harcatabilmek. Yani gelen turist çok aktivite yaparsa memleketimize çok döviz bırakır. Bunun için de çeşitli alternatifleri sunmamız lazım. Su sporları da bu alternatiflerden biri. Aslında bizim yaptığımız rekreasyonel sporlar, yani bir spor dalını yeniden yapılandırarak eğlence hale getirip turizmde kullanmak.
Eğlenceli.
Yani bütün şeyimiz o. E, bayağı da dünyada da ülkemizde de popüler. İşte bir takım düzenlemelerle bunu e, daha da ileri seviyeye getirebilirsek e, bayağı kazançlı çıkarız diye düşünüyorum.
Ne kadar zor mu peki? Yani ne kadar para harcanıyor? Mesela bir bananaya bindiğinde veya jet ski'ye bindiğinde çok astronomik rakamlar mı? Herkes yoksa binebiliyor mu? Herkese uygun mu?
Şimdi e, Rakam olarak baktığınızda e, her, herkes bine, yani orta kesim turistin binebileceği rakamlar. E, örnek vermek gerekirse işte Ringo veya Banana diye tabir ettiğimiz şey yirmi euro, işte on euro civarında. İşte şimdi çıkan Big Mabel on beş euro civarında.
Bunu anlatalım şimdi hemen izleyicilerimize.
Bu da denizin üzerinde bir yatak gibi insanların e, uzanarak yaptığı deminki e, şişme oyunun.
Denizin üzerinde yatıyorsunuz.
Evet, deniz üzerine yatıyorsunuz ama e, motor sizi çekerek öyle hareketler yaptırıyor ki üzerinde durmakta da zorlanıyorsunuz. Bayağı keyif. Zaten çığlıklardan belli oluyor ne kadar e, keyifli oldu. İşte her sene çeşitli çeşitli bu, bu tarz aletler e, çıkıyor. E, sürekli yenilikler sunmak zorundayız ki turiste tekrar tekrar e, para harcatabilelim. Tabii benzinimiz de çok yüksek olması ka- işin kazanç kısmını etkiliyor ama mühim olan turistin parayı harcaması. Bizim cebimize
Sizin de paranız cebinize para girsin.
bir kısmı bizim cebimize giriyor, bir kısmı benzincinin cebine giriyor, bir kısmı servise ciddi bir katma değer yaratıyor. Aynı şekilde sualtı sporlarında da bu geçerli. Biz buna eğer ciddi bir şekilde eğilirsek, eğitimli arkadaşlar, bakın şimdi tekneyi kullanan arkadaşımız bir eğitmen. Demin kayakla çıkan arkadaşımız dünya çapında ünlü sporcular, yelken ödüllü sporcular, tabii ödüllü sporcular ve bu arkadaşlarla biz bu sporları yapıyoruz.
Ödüllü sporcular bir de.
Onları da ülkemizde tutmaya çalışıyoruz. Çünkü belli bir seviyeden sonra başka ülkelere gitme durumları var. Üniversitelerimizde rekreasyonel spor bölümleri açıldı ama hala da onun verimini biz alamıyoruz yetişmiş eleman olarak. Hala eski yetiştirdiğimiz elemanlarla idare. Bütün bu aksaklıkları giderirsek de e, turizmde çok ciddi bir ekstra e, kazanç e, kapısı olarak devam edecektir su sporu.
Eğitim önemli dediniz ve ödüllü sporcularla birlikte çalışıyorsunuz. Herkes buna çok özen gösteriyor mu? Yoksa jet ski'ye ben biniyorum ama ben de bir öğretmenim diye bu işi yapanlar var mı?
Çok fazla değil. Yani genelde e, bu işi yapanlar e, iyice işi bilmezse zaten zaman zaman içerisinde o kendini gösteriyor ve işten e, uzaklaşıyorlar. Ciddi bir şekilde e, bunu bilerek yapmanız lazım.
Sektörde tutunamıyorlar diyorsun.
Sektörde tutunamazlar çünkü sürekli bir kere gelen e, misafirler hepsi çok hassas. Eğlenirken çok iyi ama en ufak bir aksaklık çıktığında, canları yandığında bir o kadar e, agresif olabiliyor. İlk yardımı bilmeniz gerekiyor herhangi bir şeye sebebiyet.
Can kurtarmayı ayrıca bir konuşalım ama.
Tabii tabii can kurtarmaya. Bütün, bütün bunlar e, hep dikkat edilmesi gereken hususlar. Benim gönlümde yatan, ben yıllardır bu işe emek veriyorum. Artık e, üniversitelerimizin rekreasyonel sporlar dalından insanların yetişip e, bu mesleğe sahip çıkmaları, gelip st- bizde stajlarını yapmaları. Çünkü e, Rekreasyon sporları dediğim zaman otelde oynanan tenis de bunun içindeki, dağdaki kayak da bunun içinde, su sporu da bunun içinde. Yani biz ne kadar çeşitlendirirsek o kadar kazancı fazla.
Turist de geldiği zaman zaten her türlü sporu, her türlü aktiviteyi Türkiye'de bulabiliyor.
Tabii bulması da gerekiyor. Zaten e, e, turizm global bir şey ve rakiplerimiz e, her yerde var. Onlarda ne varsa biz de e, aynı şekilde e, onlara sunmamız lazım. İşte bizim bir sıkıntımız petrole bağlı iş yapıyoruz. <laughs> Benzin fiyatları yüksek orada.
Çok pahalı mı?
E tabii yani e, pahalı. Mesela şimdi e, jet ski'ye demin bindiniz, e, on dakikada beş altı litre e, iki zamanlı jetler şey yakıyor, e, benzin yakıyor. Yağ ile beraber eklediğinizde ciddi bir gider oluyor. Aynı işi Tayland'da yaptıran insan, şimdi turistler geliyor, biz de bunun kıyaslamasını yapıyor. Diyor ki orada on beş dakikasını on beş dolara bindim diyor. İşte benzin ne kadar da elli sent. Yani e, orada turist e, bayağı o şeyi e, ölçüyü kendi şeyinde tartıyor. O yüzden biz de daha çok beceriye dayalı. Mesela kayak öğretmede emek yoğun işlerde kendi kazancımızdan taviz verip o dengeyi sağlamaya çalışıyoruz. Şu anda da elimizden geldiği kadar e, aktivitelere insanları katıyoruz diyebilirim.
E canım turistler geliyor, döviz bırakıyor. Hem eğlenceli bir spor, keyifli. Böyle zor bir spor değil anladığım kadarıyla. Zor bir iş yapmıyorsunuz gibi geliyor bana.
Şimdi e, şöyle söyleyeyim, kırk kırk beş derece güneşin altında hiç de kolay olmuyor.
Ya sen bari ağlama Arif Bey ya.
Bakın, bakın gö- gözlerim bembeyaz kaldı gözlük izle, izlerinden.
E çıkart gözlüğü.
E, çıkarttım gözlüğü şimdi beyazlıklar <laughs> görünsün diye. E, şimdi şöyle zevkli çünkü insanlarla iç içesiniz. Zaten biz ülke olarak misafirperveriz, onları ağırlamasını seviyoruz. Dikkatli olursanız, e, e, bir takım güvenlik kurallarına riayet ederseniz, e, güneşte de kendinize dikkat edip dinlenme zamanlarınızda değişe değişe yaparsanız gayet keyifli bir spor.
Şimdi ne yapıyor arkadaşlar? Bir onu da anlatalım.
Şimdi Ringo ya da hamburger dediğimiz başka bir şişme e, oyun. Bu biraz daha hoplamalı, zıplamalı, e, ona çıkacaklar. E, bu da oldukça tutuluyor. İlk moda olanlardan. Bayağı, tabii tabii ilk e, banana ve Ringo başlamıştı. Diğer şişme oyunlar onun arkasından geldi. İşte rüzgarın hızlanmasıyla beraber işte şampiyon yelkencilerimiz yelken öğretmeye başlayacaklar. Ee, orada da katamaranlarımız hazır vaziyette. Onun için de çok uygun. Bakın bizim Türkiye sahilleri su sporları yapmaya çok uygun. Şimdi şu anda yelken yapacak kadar rüzgarı görüyorsunuz ama çok büyük dalgalar yok. Ha, başka bir yerde bunu bulamayabiliyorsunuz. Berrak kristal gibi sularımız var. Yani biz bu avantajları iyi değerlendirdiğimiz müddetçe turizmde her zaman için ikinci bir kazanç kapısını açarız diye düşünüyorum.
Peki şimdi aklıma geldi. Bu kullanılan tekneler. E, denizi kirletmiyor mu?
Hayır. Hayır, bu, bu kullanılan tekne ve gittikçe zaten e, iki zaman İki zamanlıdan dört zamanlıya geçiş oldu.
İçkiler.
İki zamanlar biraz daha egzozundan e, kirlilik şeyi yaratır ama e, dört zamanlıya geçiş olmaya başladı.
Bunun da bir yöntemi var yani.
Dünya. Tabii tabii tabii. Onda biraz kirliliği azaltıyor. O konuda bir şeyimiz yok, problemimiz yok.
Diğer şampiyonları da alalım.
Tabii Barbaros Güneycan siz de gelin.
Evet, şampiyonları Barbaros, Güneycan gelin. Sen böyle gel istersen Güneycan. Evet. Şampiyon sporcular dedik. Beyaz gözlüğü takmış ama ne şampiyonluğu?
Yelken şampiyonu. Laser'da iki bin yedide dünya beşinciliğim var.
Dünya beşinciliği.
Dünya beşinci Laser'da. Tabii Türkiye içinde de başka derecelerimiz de var. Öyle devam ediyoruz ama şu an sponsor ve maddi imkansızlıklardan dolayı biraz ara verdik. İnşallah yakın süreçte bir maddi imkan bulursak devam etmeyi düşünüyoruz.
Dünya beşinciliğini daha da yukarı taşımak için uğraşacağım.
Asıl hedeflerimiz olimpiyatlar tabii ki, iki bin on iki olimpiyatları. Fakat bazı şanssızlıklardan dolayı şu an ara verdik. İnşallah devam etmek istiyoruz.
Güneycan, senin başarın ne?
Benim de e, Avrupa ikinciliği, Avrupa üçüncülüğü, dünya dördüncülüğü ve Türkiye içinde bazı birinciliklerim var.
Burada ne yapıyorsun?
Burada yardımcı oluyoruz, yelken eğitimi veriyoruz. İnsanlara bu imkanı sağlamaya çalışıyoruz.
Keyifli bir iş mi? Eğlenceli ama biraz. Gördük biz jet ski'ye bindik. Diğer aktiviteler çok güzel. E, zor bir iş değil gibi görünüyor.
Tabii tabii kesinlikle yani birkaç saatlik bir eğitimden sonra herkesin yapabileceği bir iş. Tabii yarışçılık ayrı bir konu ama
Spor olarak ayrı.
spor tabii. Yani eğlence bakımından herkesin yapabileceği, çok rahatlıkla öğrenebileceği bir iş.
Peki e, sponsordan bahsetti Barbaros. Bu anlamda bir sıkıntı yaşıyor musun? Sen, sen de yaşıyor musun? Ya da bu anlamda federasyonun katkısı yeterli olmuyor mu?
Ee, tabii Barbaros'un da dediği gibi bir iki senedir yaklaşık e, maddi yetersizliklerden dolayı e, bırakmak zorunda kaldık.
Öyle mi?
Evet, yani daha önceden okulu ikinci plana atıp yelken birinci plandaydı bizim için ama şimdi mecburen e, bırakmak zorunda kaldık. Tekrar bulduğumuz zaman Barbaros'un da dediği gibi işte e, olimpiyatlar asıl hedefimiz, iki bin on iki olimpiyatları. Onun için çalışmalara başlayacağız.
Ciddiyet önemli, disiplin önemli, güvenlik önemli. Yani eğlence ama eğlencenin yanında bir de kurallar var.
Tabii tabii yani dediğim gibi hiçbir şey kuralsız olmaz. Eğer kuralsız yaparsak, kurallara uymazsak o bir an eğlence gibi gördüğümüz şey kabusa dönüşebilir. Bunu demin de bahsetmiştim. Müşterilerde çok işte can yeleği giymek istememek gibi ya da bizim bir takım kurallarımıza uymamak gibi oturuyoruz, izah ediyoruz. İzah ettiğimiz zaman anlıyorlar da. Bazen gazetelerde görüyorum, sinir oluyorum. Mesela sanatçılarımız jet ski üzerinde yeleksiz poz veriyorlar. Ve onlar hangi şartlarda yapıldığını da çok iyi biliyorum. Oradaki sporcu arkadaşlar yani şimdi çekim için deyip yeleksiz Pozları veriyorlar. Biz o yüzden bir tane istasyonumuza kapama cezası bile verdik.
Öyle mi?
Tabii geçtiğimiz yıllarda Türk, Türkbükü'nde Süleyman diye bir arkadaşımız vardı. E, şeyin e, bir sanatçımız vardı.
Ya bir poz içinde kapama verilir mi?
E, bir poz için kapama verdik. Çünkü yeleksizdi, gözleri görmüyordu sanatçımızın.
Öyle mi? Metin Şentürk müydü?
Evet, Metin Şentürk'tü. Metin Şentürk'ün o çekimlerinden sonra istasyona kapama verdik. Orada biz sanatçılara da buradan e, bir şeyler söylemek istiyorum. Onlar da duyarlı olsunlar. Yani oradaki su sporları yaptıran arkadaşlar onlara yelek giydirmeye kalktığında gazeteye poz vermek için dahi olsa o yelekleri çıkartmasınlar ki onları gören gençlerimiz de o sporu yaparken o yeleğin şart olduğunu anlasın. Bunun yüzmeyle alakası yok. Yelken hiçbir alakası yok.
Yüzme bilmekle ilgisi yok.
Bir, herhangi bir sıçradınız, kafanızı vurdunuz, yelken kullanıyorsunuz, bumba kafanıza vurdu, bayıldınız. Yani suyun üstünde nasıl kalacaksınız? İnsanlar hep can yeleğini yüzmeyle ilgili. Halbuki can yeleği suyun üstünde tutucudur. Üzerinizdeki yelekle yüzmeye kalksanız zorlanırsınız zaten. Onun amacı sizi suyun üstünde tutmak. Baygın olduğunuzda ya da kötü bir durumda olduğunuzda hiç olmazsa suyun üstünde kalabilmeniz için. O yüzden buradan herkese sesleniyorum. Çekim de olsa, her ne olursa olsun, poz vermek için de olsa kötü örnek olmasın. Herkes yeleklerini giysin. Yeleklerimiz çok güzel, yakışıyordu herkese. Niye giymiyorlar? Şişman mı gösteriyor acaba?
Renk renk.
Renk renk bak, siz de giydiniz, ne güzel rengarenk oldunuz. O yüzden e, güvenlik şart. Yüzücülerimiz uyusun. Kulvar dışına çıkmasınlar. Motorlu sporların çıkış kulvarlarına girmesinler. Zıpkınla balık avlayan arkadaşlar, amatör dalış yapanlar mutlaka tepelerinde dalış şamandırası bıraksınlar. Bunların hepsi çok önemli ayrıntılar. Sörfçü arkadaşlarımız açık denizde sörf yaparken teknelerin önünden, arkasından o dalgadan atlamak için çok yaklaşmasınlar. Geçtiğimiz yıllarda...
Çok şova kaçmasınlar diyorsun yani.
Evet. Ya bakın, şov da yapılır, her şey yapılır ama gerekli önlemler e, alındıktan sonra e, pistlerde motosiklet yarışçıları da devriliyor ki hiçbir şey olmadığını görüyorsunuz. O önlemleri var.
Evet, geldiler şimdi arkadaşlar da.
Evet, şimdi ringocu arkadaşlarımız mutlu, huzurlu ve böbrek taşlarını dökmüş bir şekilde. <laughs> E tabi orada bayağı bir taşlı tarlada gidiyor gibi oluyor ama e, çok hoşlanıyor e, insanlar bundan.
Öyle mi? Tekrar e, şimdi son beş dakikaya geldik. Bir öbür tarafa doğru tekrar gidelim.
Gidelim yavaş yavaş yürüyelim.
Gidelim. Buyurun. Çok ilgi gösteriyorlar mı su sporlarına turistler?
Şimdi maddi, maddi güçleri yettiği müddetçe
Bizim e, Türkler gösteriyor mu? Siz de birazcık indirin canım, çok pahalı yapıyorsunuz ya.
ama indiremiyorsunuz çünkü maliyetlerin pahalı olmasından. Çünkü insan boş boş oturmak mı ister? Düşün, altı aylık bir sezon. Bunu iki ayı yoğun çalışıyorsunuz. Geri kalan dört, dört ayı tüm personeliniz ve ekibinizle beraber müşteri beklediğinizde
E on beş dakikaya yetmiş beş lira aldılar benden. Bu sizde değil, başka bir yerde ama.
oluyor. Şimdi e,
Normal bir para mıdır bu? Normal bir değer midir?
o normal bir değerdir. Orada on, vergilendirmeden evvel ceplerine kalacak olan para yirmi beş lirayı geçmez.
Normal mi?
Öyle tabii.
Öyle mi?
İşte demin örneğini verdiğim gibi şu iki zamanlı jet ski'de beş altı litre civarında on dakikada tükettiği yakıt var. Bir de outboard yağını kattığınız zaman içine o benzinin litre fiyatı dört liraya falan geliyor. Ona göre hesaplayın amortismanıyla beraber. O yüzden e, tabii biz de isteriz, bizde de benzin ucuz olsun, turistler daha çok müşteri gelsin.
Daha çok müşteri gelsin.
Ama e, imkanlar el verdiğince yapıyoruz. Yine de Türkiye bu konuda bayağı aşama kaydetti. Yani bununla ilgili hiçbir altyapı çalışması yapılmadığı halde
Ne kadar süre oldu? on beş yirmi yıl oldu değil mi?
yirmi yirmi beş sene civarında ilk e, sörf yelkenle başladı. E, daha sonra işte bu su kayağı, banana, ringo, e, diğer e, aletler gelmeye başladı. E, yani bir yirmi yirmi beş senelik diyelim bir mazisi var. Ve kendi kendine gelişti. Kalifiye elemanı kendi kendine yetişti. Bununla ilgili bir altyapı hazırlanmadı. Kurallar sonradan kondu. Bazı kurallar eksik yanlış kondu. Mücadele ettik. Onları düzeltmeye çalışıyoruz. Yani isim arkadan geliyor ama dünyadan da geri kalmıyoruz. Bu çok önemli. Bakın Mısır en büyük tarihi şeylere sahip olmasına rağmen Mısır'ın turizm gelirlerinin büyük ölçüsünü dalış turizmi Kızıldeniz'deki sağlıyor. Yani biz turiste getirmek, yani sırf getirmek değil, getirdikten sonra bu tarz aktiviteler, sırf bu da değil. Yani Bodrum'da keşke bir e, sualtı akvaryumu olsa insanların ziyaret ettiği ya da Disneyland gibi bir şey olsa. Yani gelen turist ne kadar aktivite yaparsa, ne kadar ürün satın alırsa e, bizim ülkemiz o kadar kalkın. Yani sayıyı çoğaltmaktan ziyade kaliteyi arttırmak için bu e, harcama olanaklarını çeşitlendirmemiz lazım.
Dikkat etmek lazım.
Tabii bu, bu görev hepimize düşüyor. Bakın e, jete bindiniz, zevk aldınız.
Benim jet ski geri getirsinler, ben geri gideceğim yayın bitince.
Hemen çıkarttıralım, çağıralım oradan arkadaşları. Bir jet ski'yi getirebilir miyiz? Geri gidecek arkadaşlar.
Geri gidecek derken Ankara'ya gitmeyeceğiz.
Ankara'ya gitmeyecek, açığa çıkacak ama yelkencilerimiz
Ne kadar süre e, kullanılan hacmi ne kadar? Mesela ben buradan Kos'a kadar gidebilir miyim jet ski ile?
buradan tabii ki tabii buradan şey Kos'a kadar gidebilirsiniz. Yani deposu yeter. Buradan Kos'a gitmeniz on beş dakika jet ski'ye, yani otuz beş kırk mile kadar çıkıyor şeyi, sürati.
Buradaki e, diğer e, yerleşim yerleriyle ulaşımda da kullanılabiliyor mu jet ski?
Ulaşımda değil, mesela arama kurtarmada kullanılır. Yani son zamanlarda ülkemizde de arama kurtarmada kullanılmaya başladı jet ski. E, çünkü yüksek dalga falan olduğu zaman e, sert hava şartlarında flyfish uçuyor onda. <laughs> bu, bu da yeni e, icat edilen e, spor dallarından.
Ha, ona bakalım. Yani tam uçuyor.
Evet, tabii bu aerodinamik yapısıyla banananın geliştirilmişi e, bayağı bir son zamanlarda uçurtma gibi uçuyor.
Uçurtma gibi.
İnsanlar bundan da çok e, keyif alıyorlar. Yani e, Çeşit ürün bol. Yeter ki gelsinler, eğlensinler.
Gelsinler, eğlensinler, tatilin tadını çıkarsınlar.
Biz hazırız. Güneş demiyoruz, zorluk demiyoruz, dalga demiyoruz. Her türlü şartta e, hizmet vermeye hazırız. E, herkesi de sporları yapmaya davet ediyoruz. Ülkemizde lisanslı sporcu sayısı çok az kayakta falan. Yani e, çünkü çünkü pahalı bir spor.
Şöyle durursanız en azından.
Ama e, herhalde yavaş yavaş o şeyleri de engelleri de aşacağız diye düşünüyorum.
Ama gençlerin ve çocukların ilgisi çok yüksek değil mi?
E tabii yani şimdi çocukları bıraktıklarında turistlerden de göre onlar sürekli bunu yapmak istiyorlar. Sürekli e, bu, bu sporla ilgilenmek istiyorlar ama onlar da tabii bütçelerinin el verdiğince e, yapıyor bu sporu ama şey çok, yani talep çok. Bakın gençler nasıl or- oradan aktivitelere bakıyorlar. Birazdan orada gördüğünüz minik korsanlar e, katamaranla şeye çıkacaklar. Hem yelken zevki mini kulübün bir çalışması. Mesela hem yelken zevkini tatacaklar hem de bir e, ıssız kıyıya yanaşıp önceden hazine sakladık oraya mini kulübün animasyonları. İşte onu keşfedecekler, bulacaklar falan böyle.
Eğlenceli bir halde.
Tabii hem eğlence hem e, spor, hepsini bir araya kattığımız e, çalışmalar yapıyoruz.
Arif Bey, benim jet ski'yi getirmiyorsunuz buraya ama ya.
Barbaros! Hani jeti
Benim jet ski nerede?
gelirken aldınız, yelken, yelkene daldınız.
Bitti iş tabii şimdi artık.
Ha tabii, tabii. Sponsor mesajını verdiler, ondan sonra gittiler yelkenin üstüne.
Madalyalar tamam. Şampiyon sporcu. Jet ski yok.
Evet, hadi şimdi jeti alalım, jetle uğurlayalım. Yok, şeylerimiz, gençlerimiz hakikaten çok iyi. Ben onların söylemediği bazı şeyleri de tamamlayayım. Bunlar e, Optimist'te çok ciddi dereceler.